Türk savunma sanayinin göz bebeği Hisar Hava ve Füze Savunma Sistemi seri üretim atışlı testlerinden bir tanesini daha başarıyla tamamladı. Şimdi o görüntüleri ekranlarınıza taşıyacağız.
Hisar-O Orta İrtifa Hava Savunma Füze Sistemi atışlı test faaliyetinde hedefini tam isabetle vurdu.
Atış serbest.
Hisar-O'nun başarılı test atışının haberini Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Görgün, Türk savunma sanayinin göz bebeği Hisar-O Hava ve Füze Savunma Sistemi, seri üretim atışlı testlerinden bir tanesini daha başarıyla tamamladı dedi. Savunma sanayinin seri üretim kabiliyetlerini ve teknolojik üstünlüğünü bir kez daha kanıtladığının altını çizen Haluk Görgün, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine teslim etmeye devam ettiğimiz bu yeni nesil sistem, uzak menzil ve yüksek irtifadaki hedefleri tam isabetle vurdu ifadelerini kullandı. Test atışına ilişkin görüntüleri paylaşan Savunma Sanayi Başkanı Görgün, Aselsan ve Roketsan'a da teşekkür etti. Ülkemizin savunma teknolojilerindeki yükselişi her geçen gün daha da güçlenerek devam ediyor dedi.